Kolum o kadar güzel enerjiyi harekete geçirmenin metotları var. Yani vücudumuzdaki altı meridyen ay akşam sabah bu metodu yapsanız harekete geçer vücut. Ya ki bu metot çok büyük hastalıkların önünü alabilir. Şimdi ben onu göstereceğim. Önce burayı vuruyorum. Birbirine parmakları 36 kere. Ondan sonra beyank tarafı vuruyoruz 36 kere. Ondan sonra burayı. Bizim dinimizde de en büyük inci saklanan yerler buralar. Burayı vuruyoruz 36 kere. Burayı vuruyoruz 36 kere. Ondan sonra burayı 36 kere parmaklar arası. Ondan sonra metabolizm ya ki insanoğlunun en büyük enerji saklanan yer buradır. Bu yumruk öbürüne vuruluyor 36 kere. Sonra bir yankına 36 kere vuruluyor. Ondan sonra burada hem kalp var hem sinir var hem e, troitler var. Yani çok önemli bura 36 kere burayı vuruyoruz Ondan sonra Arka taraf bizim Umurkamız 36 kere Hem böbrekler güzel işliyor Arka tarafta bütün umurha Kan dolaşım oluyor 36 kere burayı Yapıyorsunuz İnşallah ki Allahım güç, kuvvet, enerji versin. Enerjisi vücutta olursa büyük xastaluqların ögünü alır. Allah'ım inşallah siz də bunu yapın. Sabah, axşam 5 dəqiqə vaxtınızı alır və enerji olsun vücudunuzda. Duacıyam Allah məmnat olsun.